Merhaba sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar, Temmuz ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Temmuz ayı ikizler için hareketli ve değişim dolu bir ay olacak. Yeni başlangıçlar, kararlar ve projeler gündeminizde olacak. Aşk ve ilişkiler konusunda ise aşk hayatınızda hareketlilik devam ediyor. Bekar ikizler için ise yeni bir aşk kapıda. İlişkisi olan ikizler ise partnerleriyle daha yakın bir ilişki kurabilirler. Kariyerinizde değişim rüzgarları esiyor. Yeni iş fırsatları ve projeler sizi bekliyor sevgili ikizler. Maddi açıdan dikkatli olmalı ve bütçenizi kontrol altında tutmalısınız. Sağlık açısından dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme ile enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Mali ve duygusal güvence elde etme olasılığınız yüksek. Temmuz ayında profesyonel yaşantınızda çok önemli bir an yaşayabilirsiniz. Bu ay başlattığınız herhangi bir yeni iş veya ticari girişim beklediğinizden daha iyi başarı gösterebilir. Genel hatlarıyla böyle. Şimdi detaylara girelim. Temmuz ayı başından itibaren İkizler Burcu enerjiniz yüksek olacak. Hedeflerinize odaklanmak için ideal zamanlardasınız. İletişim becerilerinizi kullanarak işlerinizde ilerleme kaydedebilir ve yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Duygusal olarak biraz dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. İletişimde sorun yaşamamak için dikkatli olmalı ve duygularınızı açıkça ifade etmelisiniz. Temmuz ayına ani değişikliklerle karşılaşabileceğiniz bir süreç olabilir sizin için. Hava elementlerine sahip burç olup hareketli, iletişimci ve meraklı bir yapıya sahip olan ikizler bu özelliklerinizden daha fazla öne çıkabilir ve çevrenizdeki insanlarla bağlar kurabilirsiniz. Enerjiniz yüksek olacak. Sevgili ikizler, sürpriz aşklara hazırlıklı olun. Sosyal hayatınızda kişisel cazibenizin artmasından faydalanabilirsiniz. Bu tür ortam konuşmalarında popüler konuları gündeme getireceksiniz. Sağduyulu olmayı ve sakinliği elden bırakmayın. Bu şekilde davrandığınızda ortaya çıkacak zor pozisyonlardan başarı elde edeceksiniz. Fiziksel enerjinizin güçlü olduğu bir dönemdesiniz. Yanlış ilişkiler yaşamak istemiyorsanız zamanı ve kişileri de doğru seçmelisiniz. Size zaman kaybettirecek birlikteliklerden kaçınmalısınız. Daha dayanıklı ve çalışkan bir performans sergilemenize rağmen Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. İlişkilerinizde baskın bir portre çiziyorsunuz. Kafanıza koyduğunuz her şeyi anında yapma isteğiniz yüzünden kendi enerjinizin altında boğulduğunuzu da hissedebilirsiniz. Kendinizi özgür bırakmanın keyfini yaşamalısınız. Yabancı ülkelerle ilgili konuların gündeme gelmesiyle de aklınız karışabilir. Sosyal çevrenizde sizi etkileyecek kişilerle birlikte olacak ve ortak çalışmalar içine gireceksiniz. Maddi olanaklarınızı ve kapasitenizi gözden geçirmelisiniz. Değişen şartların sizi zorlaması karşısında bocalama yaşamanız da mümkün. Dikkatli olun. Sağlığınızla ilgili rutin kontrolleriniz varsa, bir kronik hastalığınız varsa örneğin kontrollerinizi ihmal etmeyin, yaptırın. Yeni bir başlangıç ve yeni bir yaşam tarzı planlıyorsanız da bu dönem iyi kullanmalısınız, yani Temmuz ayını. Değerli İkizler Burcu, bu Temmuz ayında aşk hayatınızda yeni başlangıçlar ve heyecan verici gelişmeler sizi bekliyor. Özetle ayın 6'sında Yengeç Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte temel ihtiyaçlarınıza ne kadar önem verdiğinizi fark edeceksiniz. Bu durumda kendinize daha fazla zaman ayırmanız için de fırsat doğabilir. Mars'ın 21'inde burcunuza geçmesiyle birlikte yaratıcı ve yenilikçi işbirliklerine de açık olacaksınız. Kariyer alanında yeni iş anlaşmaları ve projeler gündeminize gelebilir. Temmuz ayı İkizler Burcu için iletişim dolu geçecek de diyebiliriz. Ayın ortasına doğru kendinize olan güveniniz artabilir ve yeni fikirleri hayata geçirebilirsiniz. Ailenizle olan ilişkilerde ise Temmuz'un sonlarına doğru kişisel bağlantılarınızı güçlendirerek zorlukları aşmanız mümkün olacak. Bu ay düşüncelerinizi ve izlenimlerinizi yazıya dökmek de size fayda sağlayabilir. Bunu bir düşünün. Kozmik yöneticiniz Merkür ay başlar başlamaz haritanızın en konuşkan bölgesine çarpıyor ve bu nedenle Temmuz'da etrafınızdaki insanlarla bağlantı kurmak için birçok fırsat vaat ediyor size. 6 Temmuz'daki yeni ay mali durumunuzdan yararlanmak için bir harika zaman. Bunu değerlendirin. Önem verdiğiniz şeylere biraz daha fazla para ayırabilmek için bir yaz bütçesi yapabilirsiniz. Merkür birkaç gün sonra burcunuzda şanslı Jüpiter'le de uyum sağlayacak ve birçok anlamlı sohbete, yeni felsefi fikirlere de kapı açacak. 20 Temmuz'da Mars'ın burcunuza girmesiyle de fiziksel enerji ve motivasyonda büyük bir artış görmeyi bekleyebilirsiniz. Önümüzdeki 1,5 ay hedeflerinize ulaşmak ve bazı konularda kararlı adımlar atmak için de harika bir zaman sevgili ikizler sizin için.
21 Temmuz'daki dolunayda içsel duygularınıza doğru derin bir yolculuğa çıkaracak sizi. Bu yüzden sizi çıkmaza sokan kinleri veya duygusal bağları bırakmalısınız. Aslan sezonu konusunda da güveninizi artırır ve Güneş Yengeç'ten Aslan'a geçiyor ve sizin sosyal olarak parlamanızı sağlayacak. Hatta hali hazırda olduğunuzdan daha fazla diyebilirim. Bu nedenle ayın geri kalanında sosyal ve eğlenceli enerjiden yararlanın. Çünkü Aslan Burcu eğlence demektir aynı zamanda. Şimdi gezegen transitlerine ve ay döngülerine bakalım. Bakalım Temmuz ayında sizi nasıl etkileyecekler ve ev üzerinden daha çok yükselen ikizler için önemli bu açıklamalar. Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ve sizin ikinci evinizde. Ev, konut, emlak, mal, mülk, alım satım konuları, yerleşim konuları olanlar için iyi bir zaman. Planlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Beklemede kalmış bir durumunuz varsa hareketlenebilir, tamamlanabilir. Satacağınız bir mülk konusu veya bir ev alma konusu varsa sizin için ya da kiralama da olabilir bu. Bir yerleşim, bir yer değiştirme konusu varsa tamamlanabilir. Yeni bir yerde düzen kuracak olabilirsiniz. Var olan düzeniniz içinde yenileyeceğiniz şeyler olabilir. Kendinize huzur bulacağınız, kendinizle kalacağınız yeni bir yer oluşturuyor da olabilirsiniz. Sevgili ikizler, 22 Temmuz'da da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Yani sizin 3. evinizde olacak. Üçüncü ev demek daha çok hareket etmek, yer değiştirmek, daha çok iletişim kurmak anlamına geliyor. Yıl içinde renkli, hareketli, aktif bir zaman şehrin tadını çıkarmak, yeni yerler gezmek isteyebilirsiniz. Eğlence demektir. Yakınlarda bir yere gidebilirsiniz. Seyahatler, tatil keyfi olabilir bu. Kardeşlerle, kuzenlerle daha çok bir arada olabilirsiniz. Merkür'den biraz bahsetmiştim ama tekrar gezegen transitlerine geçtiğimize göre tekrar bahsedeyim. Merkür 2 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda ikinci evinizde. Güzel bir yerleşim sizin için. Tadilat, bakım konuları için iyi bir zaman. Kendinize istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz, vakit geçirebileceğiniz bir yer hazırlıyor olabilirsiniz. Yani yerleşim ve düzen konularında rahatsınız. 2 Temmuz'da Aslan Burcu'nda Yengeç ve sizin 3. evinizde. Bu da çocuklarınız, yeğenleriniz ya da arkadaşınızın çocuğu, güzel şeyler yapabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir zaman. Çocuklar için eğitim programına kayıt yaptırabilirsiniz. Bir spor etkinliği olabilir. Kutlamalar, eğlenceler, yakın çevre içinde özellikle bir çocuğun doğum günü olabilir.
26 Temmuz'da yeni bir transite başlıyor Merkür'ün Başak Burcu'na geçiyor ve sizin 4. evinizde. Yazlık eviniz vardır, köyünüzde bir eviniz vardır. O evinizle ilgilenebilirsiniz. Temizlik, bakım işleriyle uğraşabilirsiniz. Venüs'e bakalım, 11 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ve sizin ikinci evinizde. Evet, güzellikler gezegeni Venüs. İkinci ev toprağımızı anlatan ev. Toprak nedir? Güven, huzur, köklenme demektir. Evinizde olduğunuz yerlerde huzurlu hissediyor musunuz? Bağ kurabiliyor musunuz? Kimine yakın, kimine uzak hissediyorsunuz? Nereler size iyi geliyor? Nereler size göre değil? Buralarda farkındalıklar oluşturacaksınız. Yani size kendinizi iyi hissettirmeyen yerlerden, kişilerden uzaklaşabileceğiniz bir zaman dilimi diyebilirim. Evinizde huzurunuzu, keyfinizi, konforunuzu besleyecek şeyler yapabileceğiniz bir zaman. 11 Temmuz'da Aslan transiti başlıyor Venüs'ün ve 3. evinize geliyor. Kutlamalar, yakın çevreyle bir araya gelmeler, birlikte kutlanacak şeyler, tatiller, güzel bir vakit, konserler, gösteriler olabilir, etkinliklere katılabilirsiniz. Mars'a bakalım, 20 Temmuz'a kadar Boğa burcunda ve sizin 12. evinizde bazı şeyleri bitiriyor. Geride bırakıyorsunuz sanırım. Bu benim için buraya kadardı, denemiş oldum, deneyimlemiş oldum, artık istemiyorum dediğiniz şeyler olabilir. Bir şeyleri bırakabilirsiniz. Düzeniniz içinde sürdürdüğünüz günlerinizin bir parçası olan şeyler olabilir. Hedefleriniz değişebilir. Ben bu şeyi artık yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. İçsel anlamda bir temizlik gerekiyor yani. Ruhunuzu arındıracak, sizi daha dingin bir hale taşıyacak şeyler gündeminize katabilirsiniz. Yoga, meditasyon, ibadet, dua şeyler, yani sizi sakinleştirecek şeyler neyse onları yapabilirsiniz. 20 Temmuz günü Mars İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin nerede? Birinci evinizde. Birinci eve bir Mars geliyor, öyle mi? Bu herhangi bir şey değil. Buna herhangi bir şey diyemeyiz. Dönemlerin, döngülerin, bitişlerin ardından önemli başlangıçlar yapabileceğiniz bir zamanı anlatır Mars'ın birinci evinize gelmesi. En temelde şöyle bir durum var. Mars bu evin sahibi. Zodyak'ta Koç burcunun yöneticisi ve birinci ev onun evi. Başlangıç, yenilik, değişim, yeni adım, atılım, girişim demektir birinci ev. Mars enerjisi çalıştıracak burada. Şimdi üzerinizdeki tozları silkelemeye, canlanmaya ihtiyacınız varsa, hayatınızın bir yerinde hareketlenmek istiyorsanız, yeni şeyler denemek, kendinize yeni şeyler başlatmak istiyorsanız çok güzel zamandasınız. Sportif aktivitelerde çok iyi bir zaman. İşinizde, kişisel yaşamınızda, hayatınızda bir yerlerde niyetleriniz vardır. Her insanın olduğu gibi planlarınız vardır. Tasarladığınız, kurguladığınız şeyler vardır. İşte onları hayata geçirmek için uygun bir zaman.
Başlamak, başlatmak çok güzel. Mars'ın desteği var burada. Çekinmeden başlayabilirsiniz hayallerinizi gerçekleştirmeye, atılımlar yapmaya. Şuna da dikkat edelim. Biraz aceleciliktir Mars. Yani düşünmeden, yeterince düşünmeden adım attırabiliyor. O yüzden yine de dürtüsel <laughs> olarak girişimlerinizden kaçınarak, dürtüsel girişimlerinizden üzerinde düşünerek başlatın ne başlatacaksanız. Tabii bu şeyler emek, efor, gayret ve çaba isteyen şeyler olacak. Bir şeylerin yolunu yürütmeye başlıyorsunuz. Yani yeni yollar açıyorsunuz kendinize. Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim. Evet, şimdi Yengeç Burcu'nda 6 Temmuz'da bir yeni ay var. İkinci evinizde gerçekleşen bir yeni ay bu. İkinci evde Yengeç Burcu'nda gerçekleştiği için Yengeç ev, konut, yerleşim demek, yaşam düzenimiz demek. İkinci evde toprağımız, yerimiz, yurdumuz, köklendiğimiz yer, ait hissettiğimiz yer demektir. Bu ikisini birleştirirsek ne oluyor? Kendinizi daha iyi, daha mutlu hissedeceğiniz, daha çok ait hissedeceğiniz bir yere yerleşme hazırlığındaysanız bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bu bir taşınma gündemi olabilir. Yeni ayın Mars'tan ve Satürn'den de iyi açıları var. Güzelce, kolayca olabilir bu değişim. Yeni düzen kurabilirsiniz. Mars girişim, Satürn'de düzen demek. Yeni bir düzen kurmak için yapacağınız şeyler var. Böyle meşguliyetler görünüyor haritanızda. Evet, Oğlak Burcu'nda Dolunay 21 Temmuz'da. Şimdi sizin bu Dolunay 8. evinizde oluyor. Yaptığınız şeylerin yasal gereklilikleri bu Dolunay'ın ana konularında. Vergi, sigorta, prim ödemeleri 8. ev konularında olduğu için yaptığınız işlerde devletin yönetmelikleri, yani 8. evin konusu olduğundan yasal gereklilikler, tazminat, nafaka, miras, yasal kazanımlarla gelen paralar, bunlar var. Ödemeler, parasal konular, resmi paralar, resmi daireler, bankalar, krediler, yönetmelikler, resmi kurumlar, evet, bir parasal gündeminiz olabilir Dolunay'ın yakındaki günlerinde, ama bu dolunay 29 derecede olduğu için biraz anaeretiktir, yani kaotiktir, problematiktir. Biraz da bu sınırdaki 29 derece yani olumsuz da sonuçlanabilir. Bu parasal gündem sizi biraz uğraştırabilir bu dolunay zamanında. Yapılması gereken bir ödeme olabilir. Ertelenemiyor olabilir. Kısa bir zaman içinde bütçesini oluşturmanız, ödemeyi yapmanız gerekebilir. Böyle bir ihtimalin olduğunu bilin ve parasal konularda ne olur? Temkinli olun diyor bize gökyüzü.
Bir şeylerin vaktini geçirebilir, ödeme tarihlerini unutabilirsiniz. Buralarda da sorunlar doğabilir haliyle. Bu açıdan da dikkatli olun sevgili ikizler. Miras olarak bir arsanın, arazinin, tarlanın, evin ya da kira gelirinin paylaşımı gibi konuları da olanlar sonuç alabilirler. Konu tamamlanabilir, dolunay tamamlanma olduğu için. Düşündüğünüzden biraz farklı olabilir ama sonuç haklar adil paylaşılmayabilir. Siz de bunun üzerine hakkınızı yasal yollardan aramaya karar verebilirsiniz. Bir resmi süreç doğabilir yani. Ama elbette her olasılık herkeste aynı büyüklükte olacak diye bir şey yok. Herkes de aynı büyüklükte çalışmaz. Karmalarla ilgilidir bu yaşadıklarımız. Ayrıca herkesin yaşamında böyle konular yok. Herkesin bir miras konusu yok. Olanlar kendilerine uygun olanları alsınlar. Birçok kişi zaten bu anlamda bir etki almayacak demektir. Bu dolunayda iş, çalışma demektir Oğlak'tan dolayı. İşinizde değiştirmeniz gerekenler olabilir. Sistemli hareket etmediğiniz noktalarda sorunlar yaşayabilirsiniz. O sorunlarda size neleri düzeltmeniz ve düzene koymanız gerektiğini gösterebilir. Evet sevgili ikizler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.